Buyurun geçin.
Akşam akşam seni arayıp rahatsız etmem biraz saçma oldu değil mi?
Olur mu hiç? İyi ki geldiniz. Eğer sıkılmazsanız beni izlersiniz. Arada da sohbet ederiz.
Çok sohbet modunda değilim aslında. Niye buraya geldim onu da çok bilmiyorum.
Ee, bir şey canınız mı sıkıldı? Yoksa ağrınız mı var?
Ay yok, ağrılarım iyi. Götürdüğün doktor gerçekten işe yaradı. Yani ben yaramasın diye dirensem de senin adım benimkini geçti.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Size ne ikram edeyim?
Hı, bir su alırım.
Tabii, hemen getiriyorum. Size lütfen rahatınıza bakın.
Allah Allah. Ha yine cevap vermiyor bu kız. Tamam.
Afiyet olsun.
Çok sağ ol.
Evet. Hadi bakalım anlatın derdinizi. Karşınızda çok iyi bir dinleyici var. Ona göre anlatın.
Ama ben iyi bir anlatıcı değilim.
Yani konuşmanın pek çok yolu var aslında. Cümlelerle aranız iyi değilse size başka bir şey önerebilirim.
Hı. Ne gibi?
Benim yaptığım gibi. Tüm derdinizi, tasanızı, ne hissediyorsanız her şeyi buraya aktarabilirsiniz.
Ben hiç hayatımda resim yapmadım ki.
Ne olsun? Bir ilk olur işte. Hadi çok seveceksiniz. İnanın bana. Hadi gelin.
Peki.
Şuradan tutun ilk.
Böyle mi?
Evet, aynı. Da fırça. Onu aslında kalem gibi tutsanız daha rahat olacak. Şöyle. Renkleri önce hayal edin. Sonra tuvale yedirin.
Daha yavaş hareket edebilirsin. Ne hissediyorsanız onu çizin. İşte böyle. Niye yaptım ki böyle bir şey? İçimden geldi yaptım. İyi ki de yaptım.
Koroğlu Beyoğlu ile tasarım ödülüne layık görülmüşsünüz efendim. Tören üç hafta sonra yapılacakmış. Programınızın yoğunluğunu bildikleri için şimdiden haber vermek istemişler.
Tamam. Bana bunu haftaya hatırlatın olur mu?
Tamam efendim.
Teşekkür ederim.
Daha yavaş hareket edebilirsin. Ne hissediyorsanız onu çizin.
Pera?
Anne? Duymadım geldiğini.
Dün gece eve geç geldin galiba. Sabah bir kalktım, erkenden gitmişsin.
Evet. Geç saate kadar çalıştım. Sabah da erkenden geleyim dedim. Biliyorsun işte resimleri bitirmem gerekiyor.
Dün gece yalnız mıydın?
Yalnızdım. Ne oldu?
Bana yalan söyleme Pera.
Yalan söylemiyorum anne.
Dün gece burada Muzo'yla öpüştüğünüzü gördüm. Yoksa ona gerçekten aşık mı oldun? Benim arkamdan iş mi çeviriyorsun sen?
Anne saçmalama, ne aşkı? Ya aşık falan değilim Muzo'ya. Ben planımız hız kazansın diye onu öptüm. Ama yanlış yaptım yani. Öptükten sonra çekip gitti. Bana kızma diye söylemedim sana.
Peki. Sonra onu aradın mı bari?
Aradım aradım ama haliyle açmıyor tabii.
İlginç.
Şaka gibi. Muzaffer? Hele şükür.
Birazdan bir toplantıya gireceğim. Sonra görüşelim mi?
Tamam tamam olur.
Tamam, toplantı bitsin arayacağım.
Harika. Görüşürüz.
İyi bari. Bak boşa gitmemiş hamlen korktuğun gibi, gördün mü? Çok iyi.
Dışarıda buluşmak çok iyi fikirdi bence. Hava da çok güzel.
Biraz yürüyelim mi?
Olur. Yürüyelim. Şey, em, ben o gün sizi, yani seni öperek biraz çizgiyi aştım biliyorum ama ben,
Pera,
ben kendime engel olamadım. Yani sana karşı biraz şey oldum Muzaffer. Bunu saklayacak değilim.
ben senin o aradığın adam değilim. Ben seni mutlu edemem, kendimi tanıyorum.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Ben ne istediğimi biliyorum. Hatta ilk kez kendimden bu kadar eminim.
Enerjin, neşen, sıcaklığın çok güzel. Ama ben öyle biri değilim. Çok farklıyız birbirimizden.
Herkes birbirine benzemek zorunda değil ki. Ya lütfen bu kadar önyargılı olma.
Seninle zaman geçirmek çok güzel. Bunu asla inkar edemeyeceğim. Ama sırf bana iyi geliyorsun diye sonu olmayan bir yola giremem ben.
Sonunun kötü olacağından nasıl bu kadar eminsin? Bence sen sadece korkuyorsun. Ama yapma. Öyle hemen kestirip atma.
Korkmuyorum. Gerçekçiyim sadece. Lafı dolandırmıyorum. Biz birlikte olamayız Pera. Seni korumak için söylüyorum bunları, inan bana.
Peki. Öyle olsun. Ama keşke beni korumak yerine sevmeyi deneseydin.
Günaydın Muzaffer Bey.
Günaydın. Biraz erken oldu. Hmm. Ama bir şansımı deneyeyim dedim.
İçeri geçmek ister misiniz?
Olur.
Bir şey ikram edeyim mi?
Ben, yok, istemem sağ ol. Şey, ben çok düşündüm. Yani dün gece çok düşündüm. Senin dediğin gibi olsun. Yani aramızdaki bu her neyse ona bir şans verelim.
Dün istemediğinden çok emindin. Yani ne oldu, ne değiştirdi fikrini?
Ya birinin bize çok iyi geldiğini bilsek bile. Yine de direnmeli miyiz? Yani belki de direnerek aslında çok kötü bir şey yapıyoruzdur. Belki de o biri hayatımızı aslında muhteşem bir şeye çevirecektir ama biz sadece korktuğumuz için bundan kaçıyoruzdur yani.
Denemeye değeceğine karar verdim diyelim.
Değecek.
Şey, kahvaltı yapmadıysan birlikte kahvaltı yapalım mı?
Olur, olur. Giyineyim o zaman ben. <laughs> Yani e, üstümü değiştireyim. Gidelim. Sen keyfine bak. Hemen hazırlanırım. Geliyorum.
Sakin sakin tamam.
Ay sakinim ben Levent. Konuşacağım sadece.
Tamam ben öyle söylüyorum yani sadece de.
Nasıl abarttın sen bu işi var ya belli değil.
Ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Çıkabiliriz.
Tamam. Evet, çıkmadan bir tuvaleti kullanabilir miyim?
Tabii.
Pera?
Merhaba.
Kapı açıktı. Öyle girdik hemen.
Beklemiyordum sizi. Şaşırdım.
E, haklısın, biraz çat kapı oldu ama biz de buralardan geçiyorduk. Ben de hatırladım atölyenin burada olduğunu. Bir kahve içeriz belki dedim. Seninle konuşmak istediğim bir şey var da.
Ama şu an pek uygun değilim. Başka bir zaman önceden planlasak olur mu?
Haklısın. Tabii de şu anda konuşsak e, daha memnun olacağım. Yani en azından içim daha rahat edecek.
Peki. Siz dinliyorum. Konu neydi?
Konu Muzo.
Anlamadım.
Sizin aranızda bir ilişki olabileceğini duydum. Yani öğrendim.
Selen Hanım.
Malum biz ailesi olarak yani Muzo'nun geçmişte yaşadığı bazı kötü tecrübeler olsun, bazı yanlış kararlar, bir de özel durumunda düşünecek olursak takdir edersin ki fazlasıyla üstüne titriyoruz.
Selen yeter.
Muzo?
Eğer arkamdan iş çeviriyorsan sana tekrar hatırlatayım. Biz bu işe birlikte girdik. Benim işim bozulursa seninki de bozulur.
Muzaffer, çok merak ettim seni. Bütün gün telefon bekledim. Oh, rahatladım şu an.
Özür dilerim. Niyetim seni üzmek değildi. Sadece biraz sakinleşmem gerekiyordu.
Nasılsın peki şimdi? Neredesin?
İyiyim. Bir otele yerleştim. Ama bizim otellerden biri değil. Hmm. Şey, gelmek ister misin? Yani eğer başka bir işin yoksa tabii.
Başka bir işim yok. Yani senden daha önemli bir işim yok.
Bu ne hal Pera?
Ben biraz zor bir gün geçirdim. Yani sen beni arayıp buraya çağırana kadar.
Ben öyle bir anda işte geldim böyle üstümü başımı değiştirmeden.
İyi yaptın. İyi ki geldin.
Yumurta?
Olur. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben sana peynir vereyim mi?
Olur. Tamam.
<laughs> Afiyet olsun.
Neresiymiş?
Ee, şu taraf babacığım.
Bu taraf.
Evet. Gel.
Ya Selen bana bak. Yani başımıza iş açıyoruz gibi geliyor bana. Şimdi Muzo'yla karşılaşacak bu adam bize tepki gösterirse de benim canım sıkılıyor yani.
Ay babacığım ne yapalım? Yani haklısın. Muzo kızgın ama yani bizim de bir şekilde ona neden endişelendiğimizi anlatmamız gerekiyor. Anlamıyor çünkü. Hadsizlik olarak görüyor sadece. Ama hatırla yani Meliha da geldi. Yani masamıza oturdu. Bin tane yalan söyledi. Hiçbirimiz anlamadık. Yani hepimizi kandırdı. Yani en başta da Muzo'yu. Ben sadece aynı şey tekrar olmasın istiyorum. Tedbirli olalım, tamam mı? Sadece bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Anan geldiğinde bunu evde görmezsen o da başka bir alem çıkaracak yani başımıza.
Yani.
Dur bakayım. Efendim bacanak hayırdır böyle sabahın köründe?
Rafet, sana anlatmak istediğim bir şey var.
Hayırdır anlat bakayım.
Muzo sahip olduğu tüm taşınmazları satışa vermiş.
Nasıl?
Oğlan gidici. Belli ki başka bir planı var. Haberin olsun. Gözünüzü kulağınızı dört açın ona göre. Benden söylemesi.
Anladım Cavit. Anladım. Sağ ol.
Ne oldu baba? Ne diyor eniştem? Bir şey mi olmuş?
Yürü yürü, yürü bakayım.
Peki.
Pera, kim geldi?